Bugün Çin eFootball Mobile'indeyiz. Niye buradayız?
Al, oğlum salak mısınız? Buraya niye geldiniz siz?
Çünkü PES'e güzel şeyler gelmemiş. Brezilya paketleri, Japonya paketleri ama bombacısı yok. Yani bombacı olsa birinde belki açardım. Belki. O tek onda basabilirdim. Her neyse. Şimdi ben dedim var girmiş ki etkinlik falan yapayım dedim arkadaşlar. Bayağı MC bitirdim. Oo, burada bir şey var. Bu arada video geçmeden de like atarsanız sevinirim. Lan siz kimi yiyorsunuz lan? Bunları MC ile satmaya bak. Normal PES. Sakın bunları yapma bak. Bunları MC ile satmaya başlamayın. GP ile ne güzel satıyorsunuz bak. Bu neymiş? Bunları alabiliyoruz mu? Şurada hediye kutusu var. Ha, bu benim işte topladım arkadaşlar. MC'ler şöyle göstereyim. Fazla biriktirmedim herhalde. Şöyle toplayalım. 427 MC'miz var. Şurada neler varmış bakalım. Oo, dur burada bir şeyler. Bu şey nasıl alınıyor acaba? Uzay parası. Uzay parası nasıl alınıyor? Uzay parasıyla epik alabiliyoruz lan. Vay ananı avradını. Burada da ben 18 tane var. Lan bu Totti kartı oyuna geldi mi ya? Totti kartı. Şimdi max ne kadar oluyormuş? 102 oluyormuş. Rolü neymiş arkadaşlar? Çeviri uygulamasını da açtım. Bakayım rolü neymiş? Boşluk olmayan değil. Yaratıcı oyun kurucudur bu. Ha tamam, yaratıcı oyun kurucu anladık. Okey. Sonra burada kalple alabildiğimiz. Bu kim lan? Bu kim arkadaşlar? Ha, diğer Roberto Carlos'la Campbell anladık da bu kim? Raul. Oha. Raul'un tip oğlum. Raul evrimleşmiş oğlum ya. Normal kartlara böyle gözükmüyor. Boşluk olayan bence bu. Ya da fırsatçı golcü. Yanlış çalışma pozisyonu. Oyun bile diyor bak. Ya bu oyuncunun oyun tarzı yanlış diyor bak. Kendisi bile itiraf ediyor yani. Ben daha ne yapayım arkadaş? Allah Allah. Diğerlerine boş verelim. Burada bu uzay parasıyla bunları alabiliyoruz ama nasıl alabiliyoruz uzay parası? Ulusal derbi vıdı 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 zing rozetlerini alın. Nasıl alacağız? Nasıl alacağım? Anlat bana. Kazanmak istiyorum. Şu ilerle dedim. Buradan mı alıyoruz? He, taşlar şimdi yerine oturuyor. Şuradan da iki tane çalım. Beleş bunları kazanmışız da bunlardan bir bok çıkmıyor yani arkadaşlar. Bu kimmiş? Acerbi tahminimce yani ismi öyleydi herhalde. Paketleri inceleyeceğiz. Tamam yani oradan bunlardan çıkarırsak buradan epik alabiliyoruz mu 47 taneye? 25'e bir garanti epik mi geliyor? Oha dur şu neymiş? İncele bakayım. Buradan bunu... He. Eğer seçmek istiyorsan 47 veriyorsun. Eğer rastgele gelsin diyorsan 25 veriyorsun. 25 veriyorum oğlum buradakilerin çoğu iyi. Figo iyi, Ronaldinho iyi, Owen iyi, Alba iyi, Gavi iyi, Gavi iyi, Hazard iyi. Şu isim neydi unuttum, Barçalı. Barçalı epikler hiçbir zaman güzel olmuyor bu oyunda ya. Neyse boş verelim onlar şimdilik. Şu neymiş bu alttaki? Ha, günlük giriş, Game Pass'imiz. Burada menajer paketlerim var. Ha bak buradakiler biraz farklı satılıyor. Hepsi burada satılıyor bak. İsteyen gelip istediği zaman alıyor arkadaş. Bizde niye böyle bir sistem yok ya? Ama 5000 MC de yani para da para ha. Şu an yani ama meta menajer yok şu an bizim şeyde olan. Buradakileri menajerleri beğenmedim. Şimdi ana sayfaya gelelim. Şuradaki görevlerimi alalım babuş. Topla diyelim. 30 MC. Nice. Burada ne varmış? Arda Güler. Bunları nasıl açabiliyoruz? Etkinlik yapmak lazım. Aha. Oha. Dur lan, takas sistemi mi gelmiş? Dur lan. Oha. Takas sistemi mi geldi? Arkadaşlar bu ne? Bir dakika bir dakika. Bunları nasıl alıyoruz abi? Bir dakika ben bunu çözeceğim. Girelim. Ne diyor burada mesela? 11 gün çağrılması.
Keyfi olarak seçen 4 oyuncu çağırdın. Ya mesela bir seçelim abi. Feda edelim oyuncumuzu. Buradan verebileceğimiz kim var? Bak şu onaylı olanları seçiyorum. Seçemiyorum. Bir tane seçtim. Talisca'yı aldı. Bunu aldı. Bunu aldı. Bunu aldı. Seç abi. Seçiyorum istediğim. 11 tane seçiyorum. Olmadı. Mesela bunları yapınca ne veriyor abi? Onu çok merak ettim lan. Çok şaşırdım. Anlamadım ki arkadaş. Ben bunu bir ChatGPT'ye sorup geleceğim arkadaşlar hemen. Şimdi arkadaşlar geldik. Ben burada ChatGPT'ye görmüş olduğunuz üzere resimleri attım şöyle. Dedim ki bu etkinliğin amacı ne? Böyle attım bunları. Bu Çince bir şey yazdı ilk başta, anlamadı. <laughs> Benim Çin olduğumu zannettim. Dedim ki ben Türk'üm kral. Bana anlat dedim. Yine bir şey anlattı ama hangi oyunculara vermem gerektiğini anlamadım. Sezon 3 oyuncular oyuncusu diyor ama onlar kim abi bilmiyorum. Nasıl yapacağım falan bunları bu şekilde yaz görüyorsunuz. Durdurup okuyabilirsiniz yapmak istiyorsanız. Sizde varsa 2 tane sezon 3 oyuncusu size bağlı. Bir şeyler anlattı burada görmüş olduğunuz üzere. Başka dedim ki yani bu takas modu gibi bir şey mi dedim. Evet aynen öyle, çok doğru anlamışsın dedi. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Ama direkt epic vermiyor herhalde. O şeyi de anlattı. Göstereyim hemen. Dedim ki bak şurada nerede o? Özel oyuncu burada ne verebiliyor? İki oyuncu verebiliyor falan dedi. Ya direkt epic vermez gibi. Yani epic de vermeyebilir hiç. Onu da söyleyeyim. Özel oyuncu falan yani Potov tarzı özel kartlar verebilir sadece. Dedim epic çıkma şansı var mı? Doğrudan epic çıkmaz dedi. Sonra şey dedim ben yani şey dedim çıkma şansı var mı dedim. Dedi ki Legend Box efsane epic oyuncular falan dedi. %0,5 ile 2, %2 civarı dedi. Yani şu şekilde şansları var dedi. Yani %100 doğru değildir arkadaşlar. Yani bu ChatGPT tam bilmiyordur bence Çin futbolunu. Ama yani kısaca bu mod arkadaşlar takas modu. İnşallah yani normal PES'e gelir mi bilmiyorum. Buraya gelen şeyler arkadaşlar gelen ilk önce şey geliyor. Çin eFootball'una geliyor yani. Mesela ilk ağ bağlantısı şeyini gösteren şey var ya hani scoreboard'un üstünde. O mesela ilk Çin eFootball'unda vardı, sonra normal PES'e gelmişti. Buradaki takas modu da gelir mi bilmiyorum ama zaten anlamadım ben şeyini. O çünkü seçecek şey var. Buradan ben bunu filtreleyip yapamam. İnşallah gelir ya normal PES'e de ya. Çok heyecanlandım şimdi bunu görünce. Aslında daha önceden gelmiş videosunu çekecektim ama çekememiştim. Mesela burada Iniesta falan mı şansı veriyor? Anlat bize bunu abicim. Yok Iniesta değil de. Neye basınca geliyordu orası? Palmer'a basınca mı geliyordu? Abi kaybettim nereden girdiğimi. Tamam Iniesta falan basınca şuradan bir yere tıklayınca giriyor arkadaşlar. Vallahi heyecanlanmadık değil ha. Normal PES'e gelir inşallah. Sonra arkadaşlar yani başta Çin eFootball yazacağım çünkü clickbait diye ağlıyorlar. Bu arada arkadaşlar pazartesi Van der Sar gelecek. Yani tahmin ettiğimiz yani bir tane ses kaydı bulduğumuz video biliyorsunuz orada Van der Sar da vardı. O da doğru çıktı. Tahmin oyuncularım arasında. Sonra kimse ağlamasın diye başta içine eFootball'un en başa alacağım çünkü sonra ağlıyorlar arkadaşlar. Clickbaitçi diye yorumlarda. Ağlama falan çekemem. Başta direkt yazacağım. Çin eFootball'u şey takas modu. Dur lan ben nereden MC kastım oğlum 2 dakikada ya. Neyse şimdi biz olayımıza gelelim. Ganimetlerimize bakalım abi. Şimdi ganimetlerimiz bizim buradaydı herhalde. Bakalım şimdi birikmiş. Aha. Bakayım. Aynen. Benim en sevdiğim yer. Baba vuruyoruz mu? Şöyle gelelim bakalım. Bu sefer kimi çıkaracağız? Hangi parçacığı çıkaracağız bu sefer? 60'ı verdim. Dur lan yanlış yere bastım. Şuradan 60 verdim. Şöyle yaptım. Ona yazı çıkacak. Ona yazacağız. Şunu hemen kopyalayayım. Şöyle kopyaladım ChatGPT veya Gemini'den kopyalayabilirsiniz siz de. Yine 108 bombacı Messi. Yok lan bu 2015 Messi. Şimdi Bergomi de gelmiş yanında. Şimdi bakalım babuş. Bizim parçacıklar ne alemde? Bak bak benim kadromda Iniesta var ama bu Iniesta değil. Xabi Alonso da var. Şuradan neredeydi benim oyuncular, benim parçacıklarım? Ha bak 2015 Messi 3 oldu bak. 3 kere çık. Eğer bir kere daha çıkarsa bana mı geliyor onu ölçeceğiz arkadaşlar. Şu anlık onu merak ediyorum. Sonrasında burada 3 tane biletimiz varmış. Bunları da harcayalım. Şuradan bir Rivaldo, bir Epic falan çıkarsak nice olur valla. Nice olur. Birinciden çıkmadı. Nantes'te biri geliyor bak. Direkt bacağından tanıdım. En-Nesyri misin lan sen? En-Nesyri kardeşini çıkardık. 2'den bakalım bakalım Epic çıkma. Oğlum kırmızı halı görünce heyecanlanıyorum. Milan'lı mı bu? Asensio? Asano'ymuş pardon lan. <laughs> Dedim Asensio nereye gittin? Ve son biletimiz buradan çıkma ihtimali düşük. Belki çıkar. Çıkmadı. Nantes yok, Monaco'lu. Tam burada biletimiz kalmadı. Başka biriktirdiğim bir şey kalmamış arkadaşlar. MC'lerde dursun zaten, MC'leri şu an gelen paketleri göstereyim size de. MC'leri ben biriktirip güzel bir paket açmak istiyorum. O yüzden harcamayacağım bunlarda. Şöyle Hazard'la Vieira'lı paket gelmiş. Sonra Bombacı Kvaratskhelia, McTominay, Buffon var. Figo, Ronaldinho, Gavi ya da Pedri. Ben karıştırıyorum ikisini. Vallahi kusura bakmayın. Çok benziyorlar abi. Sonra burada ise Mbappe, Arnold, Arnold'lu paket var arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Gelenler her şeyi inceledik. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Başta Çin eFootball takas modu yazayım çünkü yorumlarda clickbait diye alamasınlar. Tüm emeğimizi clickbait diyerek geçiştirmeye çalışıyorlar. Görüyorum yorumlarda. Benim o kadar çalışmam, azmim, biriktirdiğim şeyler, MC'ler, kaç hafta biriktirip hesap kasıyorum. Onlar görülmüyor. Sadece bunları görüyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz beyler yani. Bir de onlar toksik kitle. Beni sevenler direkt like'a basıyor zaten. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Daha çok Çin eFootball istiyorsanız yorumlara yazın. Dediğim gibi bu beta sürüm gibi bir şey arkadaşlar Çin eFootball'u. Normal PES'in burada ya bazı özellikleri burada dinliyor. Beğenilirse normal eFootball'da getirebiliyorlar. Öyle bir şey arkadaşlar herhalde burası yani tahminimce. Videoyu beğenmeyi unutmayınız dedik zaten. Haydi bay bay.